Birlikte Ata Mert'le beraber şey oynuyoruz. Brawl Stars. Ben Brawl Minecraft'a girdim.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalımda da Süper Brawler Ata Mert.
Too pretty for pain.
Neyse arkadaşlar, biz başlayalım.
Arkadaşlar, oyuna çok iyi bir güncelleme gelmiş. Kaptan Crow'u da daha yeni aldım. Şimdi aldım.
Ben de Mandy diye bir tane şöyle kostüm aldım. Bak. Bekleyin, bulunca göstereceğim Mandy'yi.
Come on, people, get a move on.
Bu değil.
Mandy is my name.
Şöyle MC Mandy diye bugün böyle bir tane kostüm aldım.
Sweetness ain't my game. Sugar Rush Crush!
Şimdi devam edelim. Görevler var. Neyse. Şimdi arkadaşlar, ben kimi seçeyim? Arkadaşlar bence şöyle yapalım.
Watch out, here I come.
Atan sen Edgar ol, ben de Cin olacağım.
Tamam, bu maçlık öyle olsun. Sonraki maç ben Crow olurum. Tamam mı? Sonraki maç serbest. Tamam. Tamam oldu.
Ben Cin ol. Seç. Heh.
Sonraki maç en sevdiğim Crow olacağım.
Benim en sevdiğim tabii ki de Colt.
Çok.
Joel geldi. Joel geldi. Çünkü Colt bayağı Colt'a bayağı güzel bir kostüm var.
Evet. Onu da daha demin gördüm.
Şu Edgar'ı bir iteyim. Lan Edgar.
Yani beni mi iteceksin?
Yok Edgar, diğer Edgar. Sen değil. Bir tane aldım.
Anca.
Oğlum öleceğim.
Oha. Oğlum bunlar
O zaman bekle, aklıma bir şey geldi.
Time for trouble.
efsanevi ol.
Arkadaşlar şimdi aklıma bir tane şey geldi. Bir arkadaşımı arayacağım. O çok iyi Brawl Stars oynuyor. Mesela gördüğünüz gibi roketçi adam. Bir roketçi adam
Oh, I got game.
Bir şey diyeceğim.
You just leave.
Onu arayamazsın çünkü Akay'la oynuyor.
kulüplerinde. Ama bitirmiştir oynamayı.
Yok, bitirememiştir.
Bence bitirmiş.
Akay servisli ya, evleri Bostancı'da. Daha yeni başlamışlardır. Akay'ın evi Bostancı'da.
Time for trouble.
Alperen'in de bayağı uzak.
Neresi Alperen?
Brawn and beauty.
Yani bizim eski eve yakın.
Ben Boğaz'dan geçmiyorlar.
Geçmiyorlar, geçmiyorlar.
Time for trouble.
Hazır hazır.
Yani Burada ne oluyor? Lan yok. Lan keşke El Primo alsaydım ya.
Neden?
El Primo ile bayağı iyi. Ama karşıma bayağı pro rakipler çıkıyor El Primo seçince.
İyi ki seçmemişim. Noob'lar çıktı. Oğlum hepsi
Too pretty for pain.
Galiba bunlar takım olarak.
Evet, bunlar noob'lar ama.
Oh, that's gotta hurt.
Var.
<laughs> Noob'lar.
Noob, noob gibi.
Noob'lar mı? Noob'lar öldü. Biz prolarız.
Watch and learn.
Dondurmalar. Arkadaşlar
Birini
Watch out,
gördüm.
öldürünce bir şey.
here I come.
Ne oldu?
Watch it.
Bunun tadına bak.
Nice headshot.
İşte bizim taktiği, bizim öldürme taktiği, bizim öldürme taktiğimiz bu.
Cheater.
Bunun tadına bak.
Lan bu bana
Have mercy.
oğlum
Bu arada şu an fena savaşmıyor. Ulan geldim lan.
Time for trouble. Watch and learn.
fena savaş verdi. Evet, yok. Savaşı kaybettim. Aldım.
Hayır, ölüyorum. Neden? Ölüyorum. Noob'lar bizi öldürüyor. Olamaz. Noob'lar pro oldu.
Biz mi olduk?
Time for prime time, baby.
Hadi. Noob. Hadi.
Hayır, biz goduz. God.
God deme. Tek bir God vardır, o da Allah. Ben bir sekiz.
We are
Mommy.
Haç dedi.
You wanna brawl? Brawn and beauty. Number one.
Hadi. Noob'ları öldürüyoruz.
Cheater.
Noob'lar geliyoruz. Noob'ları öldürün. Noob'lara saldırın.
Check out my guns. <laughs> Have mercy.
N-O-O-B. Onlar N-O-O-B.
Ne o? Ne o?
Watch out, here I come.
O I I A O I O I I A O I O I A O I I A O.
Arkadaşlar ne yapalım? Ama kazanacağız.
Evet, çünkü noob'lar istifa.
Watch out, here I come.
Şimdi noob'lara yes kazandık.
That's gotta hurt.
Noob'lar atamadı. <laughs> Noob'lar.
Havadayken
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Watch out, here I come.
bronz 2 oldum.
Tamam ödülün var o zaman. O zaman ödülün var. Arkadaşlar biz de belki bunun şey gir. Oraya gir. Gir oraya. Şuna girelim. O daha önemli. Bekle. Sen o da hangi? Neredesin?
Hiper şarj. Allah'ım inşallah Crow'un hiper şarjı çıkar. Amin. Hadi be.
Bir şey söyleyeceğim.
Jackie'ye çıktı lan.
Bekle. Şey bakalım. Aa, ben senden daha öndeyim Brawl Pass'te. Ben bu Brawl Pass'i almayacağım. Ama Pro Pass'i kesinlikle alacağım. Sana bir şey göstereyim mi?
Hı hı. Evet gördüm yani.
<laughs> Ben bunu satın alacağım.
Hadi. Maça başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte Colt. Lan niye basıyorsun? Döverim ha. Osmanlı tokadı yapıştırırım. Bu da hemen ağlıyor arkadaş.
Arkadaşlar şakadan aldığım bu da her şeye inanıyor.
Ya inanmıyorum ya. Yalan atma. Küserim.
Tamam. Özür dileyim.
Sen Squid Game şey mi taktın? 456 yazı.
Evet.
Ya bu Squid Game.
Arkadaşlar ben Squid Game'e katıldım.
Arkadaşlar ben şaka yapıyorum.
Kazandım 456 numara.
Normalde bu üstüne Gap midir nedir? Herhalde Gap takmış. Ama onun şeyi
Ama Gap değil markası. Bu W markası.
ama yani Squid Game forması, Squid Game ne? Bayağı
Bak şimdi.
Punch punch punch. Punch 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 punch.
Hadi be Leon'u.
Asansör o da ölünür mü be?
Öğlenir mi?
Ölünür mü?
Showtime.
Sen de arkadaşlar bunun kulağı gitti. Bunun kulağı öldü arkadaşlar. Benim kanalıma her abone buna 500 tane geçmiş.
El Primo is here.
Onun kanalına gelen her abone de 500 tane beraber. Ve kaybettik.
Ne diyor?
Brawn and beauty.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben buradaki propesi alacağım.
Dükkana bakayım, bende bir şeyler gelmiş mi?
Geldi geldi.
Yani bunları biliyorum da ücretsiz şey geldi.
Oho. Yok gelmedi.
Bana yok gelmiş.
Let's settle this beef.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Arkadaşlar şimdi size bir sponsor yapmak istiyorum. Bekleyin, bu değil.
Oo, içinde içinde tuta tuta zort diye sıçacaksın valla. Oo, bu gidişle sonunda salacağım bokunu altına. Sıç ya, sıç ya bokunu sıç ya. Acıları ye de sıç ya. Ne de olsa bok kakayım ya ben. Salya, lafım olur iyice salya. Sıçtığına eğilip de hiç bakma. Ne de olsa bok parçasıyım ya ben.
Evet arkadaşlar, sponsorumuzu <laughs> yaptık. Bence bir maç sonra videoyu sonlandıralım. Ben yoruldum.
Ben de vallahi çok terledim. Bunu çıkartacağım ben.
Ha, bir şey.
Çantamın üstüne at. Hadi be.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada ben şu an Cem'le biz aynı sitede oturuyoruz ve aynı binada. Ben şu an Cem'lerdeyim. Yani çantamı getirdim. Çanta hazırladım.
Çantanın içinde ne var?
Pokemon albüm, kart albümüm var.
Benim 3 tane var.
Benim bir tane var çünkü daha yeni oldu.
Benim 3 tane defter.
Ben burayı koruyorum.
Bir tanesi dolu zaten. Diğer ikisi dolu. Ben Stu'yum. Kardeşim ben onu öldürdüm. Lan iki tane daha var.
Tamam.
Deli kuru.
Hayır, Spike geliyor.
Şunun tadına bak. Öldürdüm.
Geliyor.
Bekle. Spike'yi öldürmeliyim. Spike'yi öldüreceğim.
Hayır. Öldü.
Girdim. Gel buraya Spike. Tamam, Spike'yi öldürdüm.
Tut orayı, tut tut.
Geldim. Kazandım.
Yay!
Yani gümüş 3.
Too pretty for pain.
Propes'ten ödülümü alayım aşama.
Güzel.
Bir tane daha ödül niye vermedin?
Çık.
He, iki tane. Ender kutu hediyesi. Bir tane daha açayım. Aşama gene açıyorum. Arkadaşlar ben gizemli. Güzel. Abi ben neyim? 9'a kadar geldim. En son 6'daydım.
Ayı mısın nesin lan?
Yok 7'ydim. Oğlum hep 10 şeyden çıktı.
Oğlum ben daha birdeyim lan.
Bir sonrakinde yükseltme geliyormuş.
Oğlum ben daha birdeyim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bak ben şu anda şuradayım.
Ben daha buradayım.
Ben şu anda buradayım.
Ben buradayım.
Ama ben ilerleyeceğim çünkü protest olacağım.
Hadi hazır. Bu maçtan sonra biter.
Abi biz zaten bir tane maç oynadık. Neyse bu maçtan sonra bitmiyor. Arkadaşlar şimdi bu maçtan sonra bitireceğiz. Ya da bekleyin ben bir şey bakayım. Tamam abi beni altın yapınca bitireceğiz.
Beni de o zaman bronz 3 yapacağız.
Bekle önce bir bakmamız gerekiyor biraz.
Aa, beni bronz 2 yapalım.
Senin
Bronz 2 yapalım, bitti.
birinci ay bitmesine 1 milyon 18 gün.
1 milyon 18 bin.
Bununkine de 4 milyon 20 gün.
Oha!
Time for trouble.
Arkadaşlar biz de arkadaş eklerseniz ben size göstereceğim bizim şeylerimize. Oradan arkadaş eklersiniz. Kulübümüze de hatta gidersiniz belki. Kulübümüze de girmenizi öneririm. Ama sizi vallahi şey yapamam başkan yardımcısı. Çünkü bizim kulübün başkanı tüm herkese başkan yardımcısı olan ve işte onların herkese normal üye yaptı.
Evet. Yani başkan yardımcısı olmak istiyorum. Beni bile yap.
Ama arkadaşlar şöyle olabilir.
Beni de yap.
Ama şöyle olabilir arkadaşlar. Belki de biz kulüpten çıkıp yeni kulüp kurarız, değil mi?
Belki öyle olur.
Bence öyle yapalım. Arkadaşlar biz öyle bir şey yapacağız. Oraya kendi arkadaşlarımızı çağıracağız. Oraya da gidersiniz. Kulüpte bu arada etkinlikler Ama eğer etkinliklere katılmazsanız 3 tane etkinliğe de katıl. 3 etkinliğe. Bir günde 3 etkinlik var. Üçüne de katılmazsanız kulüpten atılıyoruz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bunlar birazcık pro. Hatta itiraf edeyim, gerçekten bayağı pro. Hadi hadi ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar kulübü bugün kurarız hatta. Hayır, bu video bitince kurarız. Hatta bu video bitmeden. Bu maçtan sonra. Hadi hadi yes. Bir ve hadi devam devam devam. 2-1. Prolara karşı 2-1. Prolara 2-1'e bastık değil mi? Onlar güzel bilmiyor kardeş. Biz daha proyuz. Hele bir siz de bizim gruba gelsin. Daha da pro olur. Biz grubu açacağız. Hatta zırhlarımızın ve kazandık abi.
Kazandık bir robot dansı.
Sonra kameraydı seni görmüyor bu arada. Arkadaşlar şimdi bu kulüpten ayrılıyoruz.
Bronze.
Hazırsınız. Çıktık abi. Şimdi kendi kulübümüzü oluşturma.
Süper Brawler Cemiyeti 1 ve Süper Brawler Cemiyeti ay Atamert YT. Tamam.
Arkadaşlar yapıyoruz.
Bye bye.
Super Brawlers, Super Brawlers, Super Brawlers YT kulübü.
Neydi?
Super Brawler YT kulübü yapalım.
Tamam, Süper Brawler YT.
Kuran.
Neyse.
Neyse. Adı Süper Brawler yeter. Bir hafta içinde 3 etkinlik yapılacaktır. 3 etkinliğe de katılmayanlar ve 3 olmayan Arkadaşlar bunun kupasına ben herkesin gidebilmesi için 7000 yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar yaptım.
Oluştur tamam. Cem.
Kulübümüz bu arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar şimdi katılacak Ataman.
Bu mu?
Evet o. Şimdi katıl. Ve yeni üyemiz Ataman.
Başkan yardımcısı.
Yapacağım zaten.
Oh, you just got Ollie, bro.
Kıdemli üye oldun şimdi. Yeni şey yapayım.
Whoa, I flip, you flop.
Yaptım. Arkadaşlar şimdi biz bu kulübe başkalarını da getireceğiz. Ondan sonra bu kulübe gelenlerle şey yapacağız. Bu kulübe gelenler zaten bizden olacak. Ben arkadaşlarımı arayacağım. Arkadaşlarım bizim kulübe girer.
Göreceğiniz yani. Neyse arkadaşlar, kulübümüzü göstereyim. Bu kulüp.
Evet. Daha iki kişi var.
Buradan gelin. Beni arkadaş eklemek için şunu bekleyin. Beni arkadaş eklemek için Classy Blank 5 yazabilirsiniz.
Benimki de Hesitan Poetic Ata.
Onunkini de size nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama şimdi size
Açıklamalara yazarız.
açıklamaya yazmayalım da ben bekle, ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sen neredesin bende? Kaçıncısın? 26.
I bring the flavor.
İşte gördüğünüz gibi bunu yazacaksınız. Beni eklemek için.
Arkadaşlar ben de Anka Crow yok ama Anka Crow'un sinirlenme emojisi var. Ben de anlamadım nasıl oldu.
Bu arada o asıl şey değil.
Crow'u açtığımda direkt verdi.
Asıl Crow'un, asıl Anka Crow şey değil. Asıl Anka Crow'un şeyini göstereyim mi? Asıl Anka Crow'un emojisi şu.
You looking at me?
İşte bendeki de o.
Ne oldu? Ne oldu ya? Bekle, bir şey yanlış oldu.
You looking at me?
Heh, bak bu. Bu, o bu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoda size bu şeyleri gösterdik. Yani bir sonraki videoda da konusunu belirleriz. Bence bir sonraki videoda Minecraft oynayalım size zaten artık.
Evet, bende Minecraft yok ama
Benim telefondan oynarız.
Cem, evet, Cem'de var. Bir şey yapacağım zaman ben Cem'den alırım, yaparım. Sonra geri veririm, oynarız işte bir şekilde. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet işte. Bir de onunkine abone olun, like atın.
Evet, zil tuşunu da açın.
Bu arada sana bir şey yapamayacağız. Size arkadaşlarımızın YouTube linkini yazamayacağız. Onu yazamadığımız için size söyleriz başka bir videoda. O başka bir videonun konusu. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay.
Bekleyin, daha kapatmayın. Bekleyin. Bay bay.
Bay bay.
Bir de like atıp abone olun. Yoksa üzülürüm.
Evet.